İslam toplumunda ben peygamberim diye direkt söylemenin sonucunda linç olduğunu bilen bazıları kavramın etrafından dolanır. Mesela bir eser kaleme alır ve ben yazmadım, bana yazdırıldı der. Bu cümlenin üzerine giderseniz kıvırmaya başlar aklınca ve Allah izin verdiği için yazdım demektir canım der. Eh kardeşim, o zaman Karl Marx Komünist Manifesto'yu yazarken de Allah ona engel olmadı. Akıl verdi ve Komünist Manifesto'yu yazdı. O zaman Komünist Manifesto'da mübarek bir kitaptır mı diyeceğiz haşa? Karl Marx adlı ateist mübarek midir o halde? Üstelik sakalı da var. Bir de peygamberlik makamına ayıp olmasın diye vahiy demiyoruz. Bize bildirilene derler. Keşif ehliyiz derler. Kristof Kolomb mübarekler keşif dedikleri bal gibi vahiydir. Bunlar kelime değiştirir aklınca. Kur'an'ın bildirildiği kattan bize bildiriliyor derler. Hatta nübüvvet ağacının son meyvesiyim derler. Bütün bunlar küfürdür. Peygamberlik ilanıdır efendim. Bu lafların kıvırma payı yoktur. İstediğin kadar kıvırmaya çalış. Bunlar peygamberlik iddialarıdır. Allah bize ilham ediyor, yazmadık, bize yazdırılıyor şeklindeki sözler İslam dışıdır. Özellikle tarikat liderleri peygamber yapılıyor çaktırmadan. Peygamber sıfatını bir tarafları yemediği için kullanamıyorlar. Onun yerine kutup, şeyh filan uyduruyorlar. Tasavvufun içine daldıkça peygamberle şeyhin aslında aynı şey olduğu anlaşılır. Peki bunlara bu görevi kim vermiş? Bazıları şöyle diyor: rüyada peygamberimizi gördük, o söyledi. Ne hikmetse her şeyhe peygamber aynı şeyi söylüyor. Yani birisine de senin kutsal bir görevin yok, namazını kıl, duanı et demiyor ne hikmetse.